Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle çok basit bir bileklik yapacağız. Hemen iki üç dakika içerisinde yapabileceğiniz bir şey. Elinizdeki olan malzemelerle yapabilirsiniz bunu. Kullanacağımız malzemeler S-Clip ve lastikler olacak. Bu S şeklinde olan klipsleri seçmemin sebebi bunda daha güzel gözükmekte. Diğerinde pek hoş gözükmüyor. Zaten bende diğeri de yok. Sizin alacaklarınızda da büyük ihtimalle bu, bu şekilde S şeklinde olanlar vardır. Bunlarla yapacağız arkadaşlar. Lastiğimizi alıyoruz elimize. Bunu başlayalım hemen bilekliğimizi yapmaya. Lastiğimizi alıyoruz. Bunu iki kat yapıyoruz. Bu şekilde sonsuzluk işareti şeklini aldık ve bir parmağımızı bunu birleştiriyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra klipsimizi lastiği klipsi takıyoruz bu şekilde. Daha sonra bir tarafına bir klips daha takıyorum. Bir lastiğe iki klips olacak. Umarım takabilirim. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir tarafı çıktı, bir tarafını taktım, bir tarafı çıktı. Evet, şimdi oldu. Evet, şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi klipslerimizi böyle takacağız yan yana. Bunu bir kenarına takarsınız. Daha sonra çevirir. Diğer tarafını da takarsınız. Daha sonra bir klips daha takarız buna. Şimdi buna diğer lastiğimizi takıyoruz. Klipsin iki tarafına da lastik gelecek. Unutmayalım. Her lastikte de iki tane klips oluyor haliyle. Bu şekilde takıyorum. Daha sonra bir klips daha alıyorum. Evet, taktım. Devam ediyorum arkadaşlar. Renk renk yapabilirsiniz. Tek renk, tek renk yine yapabilirsiniz. Klipsler renkli ise bende var. Şu şekilde şu şekilde renkli klipsler var. Buna tek renk kullanırsanız güzel olur. Eğer ki elinizde varsa. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi bileğimizin ölçüsünce bunu yapıyoruz. Ben bunu tamamlayayım. Videonun sonunda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, son aşamamıza geldik. Yine bir clips takıyorum. Son lastiğimi takacağım. Ben seçtiğim renkler kadar yaptım. Bileğim olur mu olmaz mı bilemiyorum. Siz kendi bileğinize uygun bir şekilde ayarlarsınız artık. Bu şekilde son lastiğimi de takıyorum. Gördüğünüz gibi rengarenk oldu. Bunu da son lastiğimizde yine burada ilk başta boş bıraktığımız klipse takıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi güzel bir bileklik oldu. Bu şekilde sünse de sıkıntı olmaz. Güzel çünkü güzel duruyor. Bu şekilde bitirdik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Lütfen yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı ve sosyal medyadaki hesaplarıma beğenmeyi, takip etmeyi lütfen unutmayınız. Teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.